Ne Pişirsem Mutfağından herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hem çok lezzetli hem de yapımı oldukça kolay ton balıklı kiş tarifini paylaşacağım sizlerle. Sizleri daha fazla bekletmeden yapımına geçelim. Yoğurma kabına iki buçuk su bardağı unumuzu alalım. Yarım su bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Son olarak yarım su bardağı su ekleyip hamurumuzu yaklaşık on dakika kadar yoğuralım. Yağlı bir hamur olduğu için yoğurması kolay olacaktır. Hamurun kıvamına göre biraz daha su ilave edebilirsiniz. Hamuru yoğurduktan sonra on dakika kadar dinlendirelim. İç harcı için yaklaşık iki yüz elli gram ton balığı ve yarım soğan kullandım. Dilerseniz iç harcına mısır da ilave edebilirsiniz veya hiçbir şey eklemeden sadece ton balığı ile de yapabilirsiniz. İç harcını iyice karıştırıp kenara alalım. Tezgaha biraz un serpip hamurumuzu açmaya başlayalım. Hamuru yapacağınız tepsinin boyutundan beş santim fazla açalım. Ben tart kalıbında yapacağım için tart kalıbının boyutlarına göre yuvarlak olacak şekilde açıyorum. Hamurumuzu ne çok ince ne de çok kalın açmamaya dikkat edelim.
Hamuru yeterince açtıktan sonra kalıbı yağlayıp hamuru kalıba yerleştirelim. Elimizle hamuru kalıbın kenarlarını kapatacak şekilde düzeltelim. Hamuru kalıba iyice yerleştirdikten sonra iç harcını ortasına boşaltıp her tarafa gelecek şekilde yayalım. Sosu için karıştırma kabına üç adet yumurta, bir kutu krema, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuz ekleyip karıştıralım. Hazırladığımız sosu her tarafa gelecek şekilde döküp yayalım. Son olarak rendelediğimiz kaşar peynirini üzerine serpelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika pişirelim. Ve ton balıklı kişimiz fırından çıktı. İlk sıcağı geçtikten sonra dilimleyip servis edebilirsiniz. Ton balığı seven herkesin mutlaka denemesi gereken çok lezzetli bir tarif. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.